Rahim ağzı kanseri erken teşhis edildiğinde tamamen tedavi edilebilen bir kanser türüdür. Bu yüzden düzenli taramalar büyük önem taşır. Rahim ağzı kanserini önlemenin en etkili yollarından biri düzenli simir ve H P V testleri yaptırmaktır. Pap smear testi rahim ağzındaki anormal hücrelerin erken tespit edilmesini sağlar ve yirmi bir yaşından itibaren yılda bir yapılması önerilir. Anormal sonuçlar daha ileri tetkik ve tedavi için uyarıcı olabilir. H P V testi ise rahim ağzındaki H P V enfeksiyonlarını gösterir. H P V, rahim ağzı kanserinin bilinen tek nedenidir. otuz yaşından itibaren H P V testi ve Pap smear testinin kombinasyonu önerilir. H P V aşıları rahim ağzı kanseri ve diğer H P V ile ilişkili kanserlerin önlenmesinde etkili bir koruma sağlar. Aşılama dokuz on dört yaşları arasında iki doz, daha sonraki yaşlarda üç doz olarak yapılır. Aşı H P V'nin yüksek riskli türlerine karşı koruma sağlar ve kanser riskini önemli ölçüde azaltır. Rahim ağzı kanseri erken teşhis ve aşılama ile önlenebilir. Aşı ve bu testler hakkında detaylı bilgi için hekiminize başvurarak sağlığınızı koruma altına alabilirsiniz. Unutmayın, küçük bir önlem büyük bir fark yaratabilir. Herkese sağlıklı günler dilerim.